Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Hafta içi her gün Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet dizisinden yepyeni kareleri sizlere sunmaktayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Hafta içi her gün Kanal 7 ekranlarında yayınlanmaya devam eden Emanet dizisinin yepyeni karelerini sizlere sunmaktayım. Yaman ve Seher'in aşk hayatı kaldığı yerden devam etmektedir. Artık Yaman ve Seher için her şey çok güzel olacak. Diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Güle güle.